Merhaba arkadaşlar, tekrardan e, I M Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Anlatarak Oynuyoruz çekmek e, istiyorum. Bugünkü çekeceğimiz konsepti e, daha verimli olsun diye bir turnuva katılarak yapmak istedim. Çünkü hem daha uzun sürsün maçlar hem de e, her seviyeden birkaç maç yapmak istediğim için böyle oldu. İlk maça başlayalım ki biz bin altı yüz doksan bir puanda E dört, E beş, F C dört ile başladı maça. Hemen mat F altı gelişelim. E dörtteki piyonu almak isteyelim. Hareketten at C üç geldi. Ben burada size varyant önereyim. Burada at çarpı dört kırın bu tarz bir pozisyonda. Rakip eğer D beş sürersiniz. Ver file ver atı dersiniz. Rakip eğer fil geri kaçarsa D üçe e, atı yersiniz. Fili buraya gelirse bir C altı yaparak file baskı yaparsınız. Hem ver file hem atı dediğiniz için de rakip ikisinden birisini vermek zor, e, durumunda kalır ve dikkat ederseniz daha maç başlar başlamaz beşinci hamlede merkezde güzel bir hakimiyet kazanabilirsiniz bu şekilde. Şu an bir piyon üstünüz. D dört kırdık. Rakip vezir H beş geldi. Ver diyor F yedi, ver diyor E beşi. Önce büyük tehditte bakıyoruz. O yüzden hemen tahta bir vezir F altı gelişiyoruz. Hemen koruyoruz F yedideki piyonu. Sonrasında fikrim hemen fili C beşe çıkarak F yedideki piyona saldırı yapmak olabilir. Atı iki geldi rakip. E, rok atmak istiyor. E, Atı ikiden sonra burada G altı yapsam bu vezir düşer mi? G beşe kaçamıyor boşta. H altıya gelemiyor boşta. H dörde gidemiyor boşta. H üçe gidemiyor boşta. Vezir G dört gelemiyor boşta. Tamam, hemen bir G altı sürelim hızlıca. Ver diyelim vezire. Bakalım bu G altı rakip ne yapmayı tercih edecek? G altı hamlesinden hemen sonra file F yediye şah F yedi kıracağız. Vezir kaçarsa bir yere kaçamıyor. Evet, bu pozisyonu terk etmesi lazım. Ya da file F yedi kırıp son şansını denemesi lazım. File F yedi'de şah F yedinin ardından rakibin veziri bir yere gidemeyeceği için ya terk gelecektir ya da basit bir galibiyet gibi duruyor. Bu arada bu Anlatarak Oynuyoruz serisini çok seviyorsunuz genel olarak. Bu defa yine sizden ufak da olsa bir like desteği bekliyorum. altı yüz like üstü geldiği takdirde ben tekrar devam edeceğim bu serinin devamını çekmeye. Yorumlarla da bol bol destekleyebilirsiniz. Şimdi rakibimizin hamlesini bekleyelim. G altıdan hemen sonra. Evet. Güzel bir açılış hemen gördüğünüz üzere. Bunu deneyin yani. Voice zamanlarınızda şah çıktı dörtten bir tane C altı yapacağım ki konumun içindeki doğası bozulmasın. Rakibin istediği vezirini atıyorum fil D yediye falan gelsem burada C altı yerine değişecek değişecek at vezir G dört koyacak bir tane. Maç yine baştan başlayacak. Hiç abi konumun dengesini bozma. Hatta abartmıyorum. Git şah D sekiz oyna daha iyi burada fil D hamlesinden yani. Hatta şah de daha iyi. Direkt vezir düşüyor çünkü. At G üç geldi. Şu boştaki veziri hızlıca yiyelim. At H beş yiyince hızlıca bir vezir G beş oynayalım. Atı isteyelim. At G üçe bir H beş sürelim. H dört sürüp atık olmak istiyoruz. At dört gelince bakın G iki piyonunu aldığımızda ver atı ver kaleyi diyoruz. Ve en son dörtteki at da boştaki, tamam bu kaleyi de aldım. Ne yapayım, taht döneyim. Çok güzel. İlk maçı kazandık. İkinci maçımızı bekleyelim bu esnada. Ve e, birazcık rakibin daha kuvvetli olmasını umuyorum tur için. Çünkü ben burada maç yaptığımda iki bin altı yüz elo'ya çıktım işte bu sizle sıfırdan geldiğimiz bu hesapta. Yani Blitz'te. Ve maç arattığım esnada bazıları şey diyor. Rakipler çok kuvvetli olduğu için zorlanıyor e, anlarken. Gayet normal yani. E, bu yüzden de elimden geldiği kadar her seviyeye uygun şekilde yapmak için Cem Kan'dan biraz bir fikir çalarak e, böyle bir sistem geliştirdim.
Evet, D dört sürüyoruz. C altı, C dört süreceğiz. D beş gelirse direkt Slav olacak. D altı yaptı. Bakın bu açılışta ilkeler belli zaten. Merkezin kontrolünü sağlayarak direkt maça başlıyoruz burada. Şu şekilde. Adam C altı, D altı gelince nerede merkez, nerede pozisyon? Yat C üç çıkalım. H altı tamam. Bu tamamen mantığı şu bunun. Rakibimiz gördüğünüz üzere hani oyunun ilkelerine hatalı bir şekilde başladı değil mi? O zaman biz ne yapacağız? Merkez alacağız. Taşlarımızı gelişeceğiz. Rakibi yavaş yavaş boğacağız. Bak arkadan veziri çıktı. Gayet kötü hamleler bunlar. Biz de atımızı gelişelim. Hiç abi yaptığım önemli değil. Ben bakıyorum tahtaya. Rakip bana ne istiyor diye kendime soruyorum. Bir şey istemiyorsa taş gelişmeye devam ediyorum. File iki. Burada bir E beş yapması lazım. At F altı geldi. Ben bir de rokumu da atayım. Bir şahımı da güvene alayım. Çok hani temiz böyle beyefendi satranç oynayalım. Rakip direkt G beş sürdü. Şah kanadından baskı yapmak istiyor. Ben o zaman artık burada vaktinin geldiğini düşünüp bir E beş yaparak merkezden baskıyı arttırıyorum. Çünkü kanat hücumlarına karşı merkezden baskı yapmak bizim için çok büyük bir avantaj. Hemen bir D beş etik bir atı istiyoruz F altıdaki. Şimdi bu atı nereye kaçacak? Onu bilmiyorum artık. Hani G dört olur, H beş olur. Aynen bu tarz bir şey. Hemen bir hızlıca file üç gelişeyim. Şu veziri isteyeyim. Vezir B iki yerse de vezir D dört belki gelip devamında kale B bir oynayıp vezir üç beş açabilirim derken vezir C yedi geldi. Buna bir E altı yapalım. Bu piyon yapısını biraz zayıflatalım. Hem atı hem pi-, piyona baskı yaparak buraları biraz dağıtalım. Hem F çarpı E altı yerse at çarpı G beş de yiyebilirim ama en son F G beş flash beşten sonraki çarpı sekiz kaçtığı için pek memnun değilim pozisyondan. Bu yüzden hızlıca bir at D dört geliyorum. H beşteki atı isteyeceğim bu şekilde. Bir de E altı istiyorum. Adam at F altı geldi. Bu atı da verdi. Teşekkürler, çok sağ olun. Alınca bunu da alacağım. Ve temiz bir şekilde tahtada tam olarak bir at üstün devam edeceğim yoluma. Şahın da güvenliği bozuldu ve gördüğünüz üzere rakibimiz eğer saçma sapan hamleler yaparsa açılışta bu şekilde cezalandırabiliriz. Şah D yediden sonra sanırım burada terk edecektir. Çünkü at B beş şah çektiğimde ver kaleyle şahı ver vezir dediğim için maç direkt kayıp olacak. Hemen devam edelim bir diğer maçta yolumuza. Amacımız turnuvayı kazanmak değil, elimizden geldiği kadar antrenman yapmak hani, e, rakipler için. O yüzden berserk falan atmayı düşünmüyorum açıkçası ama tabii son maça falan kalırsa belki biraz şımarabiliriz. Ama şimdilik öyle bir şey pek düşünmüyorum açıkçası. Evet, şimdi diğer rakibimizi bekliyoruz. Bakalım. Birazcık yavaş herhalde şey. Ee, hani birer sıfır bir turnuva olmadığı için daha yavaş rakip gelmeyi e, ayarlamış Lichess. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oy, oy, oy. Elit Anand geldi. Moğol, Moğol bin yedi yüz rakibimiz. Peki yine aynı varyantı oynayalım. Ben size bir tek varyantı bayağı bir yoğunlaştırayım burada. Belki bu şekilde e, geliştirebilirsiniz e, açılışlarınızı. At F üç geldim. E altı, fil F dört, fil yine çık çıkıyoruz buraya bu pozisyonda. Sonrasında E üç C dört süreceğiz. Tamam, fil D altıya fil G üç oynuyorum. Yerse H G üç yiyeceğim. At F altı geldi, bir at D iki oynuyorum. Rook'tan sonra E üç oynuyorum. Sonrasında fikrim fil D üç. Allah, fil D üç gelip E dört sürmek. Ve konumumu ufak ufak geliştirmek. Hemen fil D üç geldim. iki D dört sürmek devamında fil B yediye kısa rok oynuyorum.
Kısa rokun devamında at D yediye kaleye bir geldim. C beş geldiğinde bakın bu D altı fili boşta ve rakibim onuncu hamlede bana çok tatlı bir fil verdi ve terk etti. Çok güzel ilerliyoruz yolumuza. Yani bu kadar geriden girip turnuvayı kazanırsam çok komik olur yani cidden beş sıfır tempoda bir turnuvayı yarım saat geriden kazanırsam konsept komple değişir herhalde, Anlatarak oynuyoruz ama öyle bir hedefim yok ya. Şu an antrenman şey kafasındayız tam olarak. Evet. Bir rakip daha versin bize. Bakın gördünüz. Siz de devamlı oynarsınız. bin yedi yüz bile olsa rakibiniz bin sekiz yüz olsa fark etmez. Ufak bir hatada tık diye yenerek keyifli bir maça başlangıç yapabiliyorsunuz. Hadi bakalım. Diğer rakibimizi bekliyoruz heyecanla. Çok güzel. Lion Chess yüz bir. At F üç geldi. At F altı oynuyorum. D üç geldi. D beş sürüp yine merkezimizi almaya yönelik hareketler yapıyoruz. Bir at C altı. Bir G iki, bir E beş. Merkez şu an bizde. Fileyi de oynayacağız. Rakibin C dört ve dört sürmesi lazım ki merkezi bir baskısını oluştursun. Bakalım ne yapacak burada. Benim fikrim rahat. Rok atacağım. Belki file altı geleceğim. A üç geldi. Rok atıyorum bir tane. Hiç, e, hiç şeyi bozmuyorum. İsmi bozmuyorum. Rakip B dört geldi. B beş sürüp ata baskı B beşteki piyon almak istiyor. Da fil B iki gelip E beşte atı koymak istiyor. O zaman ne yapalım? Biraz düşünelim burada. E dört sanki mantıklı gibi gözüküyor ama hadi E dört sürelim bir tane ya. Yerse D dört yeriz. At E bir çekti. E D üç çekelim bir tane. C D üçten sonra da e, belki bir fil dört ya da fil F beş mi çıksa? Tamam, fil dört gelişeyim bir tane. Sonrasında fil B iki kare sekiz oynayalım ufaktan. Ve konumumuzu ince ince değiştirmeye devam edelim. H üçe fil H beş. Yani ben burada konumun gayet iyi olduğunu düşünüyorum siyahlara. F dört geldi. Şimdi burada acaba şey olur mu? Fil çarpı B dört, A çarpı dört, fil çarpı iki, fil F bir tarzı fikirler. Ama çift fili bir piyon kale için vermek ne kadar mantıklı? Pek mantıklı durmuyor açıkçası. O yüzden ne yapalım burada? Fil D altı gidelim. E ikiye baskı yapmaya devam edelim. At F üç geldi. Burada D dört bayağı ilgimi çekti benim. Çünkü atla yerse vurup vurup en son E ikiye alacağım. Eğer yemezse fille yerse fil F üç kırıp en son e, fil F altıya vezir F altı, fil F üçe A birdeki kaleyi yiyebilirim. Ve aynı zamanda da at D beş at E üç gelmek istediğim için bence burada rakibin pozisyonu biraz kötü oldu. Tek çaresi at D iki at C dört gelmektir diye düşünüyorum. Kale F iki çok kötü hamle, at D beş. At D dört yemek için yaptı bunu ama piyon alıp karşılığında bana E üç karesini verecekse ben buna zaten dünden razıyım. En kötü G ikideki fili de yerim yani. Konumu açmaya devam ederim. Bu pozisyondan çok memnunuz bence biz siyahlar olarak. Şey gibi oldu, milli takım gibi oldu ama yani yok. Yani biz konum olarak memnunuz yani bundan. At D dört geldi. Şimdi at D dörtten sonra ne yapalım? Burada bir at E üç, at D dört mi kırsak acaba? Düşünelim biraz ya.
At dörde vezir F altı da gayet mantıklı duruyor bu arada. Fil D beş at dört kırabilirim devamında. At E iki kırmak istiyorum. At C üç gelirse at E iki kale iki. Tamamen vezir F altı oynayacağım burada. Biraz ortalık karışsın. Bu atı isteyeceğim. At C altı yerse vezir B iki alıp aynı zamanda arkadan kaleyi istemek istiyorum. Fil D beş yerse at dört kıracağım. E üç yapamaz. Fil D bir boşta. At C üçte korumaya kalkarsa pozisyonda at çarpı iki vururum. At E ikiden sonra vezir B iki alabilirim. Ve konum gayet bana iyi olur. Bu yüzden burada da bence bir sıkıntı yok gibi. Evet, at C altı geldi, bekliyoruz. İkilenmesin. Açmaz aldık. Devam ediyoruz yolumuza. Herhalde at C üç gelirse de basitçe bir tane yerim. Yiyince fille at dört yerim devamında. Tertemiz konum arttırmaya devam ederim. Fil D beş geldi. At dört kırdım. E ikiye baskımız artıyor. Bakalım ne yapacak pozisyonda. Fil D dört yerse vezir dört alacağız bir de. Ver kaleyi, ver film. Bence güzel hamle yaptım ama bilmiyorum tabii ne kadar aktif olacak, ne kadar iyi olacak. Onu birazdan daha iyi anlayacağız maçın sonunda. Kazanabilirsek tabii. Vezir D iki geldi. Vezir D ikiden sonra atı iki, kale E iki, kale E iki, fil F altı, kale D iki, at D iki, G F altı. O konudan pek memnun değiliz gibi. Hmm, ne yapalım? Kale iki direkt vursak fil D dört, vezir D dört de yiyebilirim aslında devamında. Evet, bu sanki daha tatlı gibi duruyor. Çünkü vezir dörtten sonra açmazı alıyorum da aynı zamanda. Vurursa da atla vuracağım. Şah çekeceğim. Şah F ikiye bir vezir H altı gelip H ikiden bir baskı yapabilirim sanki böyle ufak çaplı. H dörde at F dört yerim. G F dörde fil F dört yerim. Vezir H dört vururum sonra. Konum komple açılır. Ben memnunum sanki bu pozisyondan biraz ya. Ben konumu bir tık sevmeye başladım. Şah iki geldi. Çekeyim bir tane H vezir H üçle. Şah H bir giderse size sorayım. Evet arkadaşlar, burada videoyu durdurun ve düşünün. Siyah oynamak eder ilk hamlede. Durdurmayanlar için de at çarpı geri şah bir açmaz. Şah bir kaçtığında ise vezir F bir mat oluyordu. Vezir F beşi terk etmek durumunda kaldı. Gayet iyi ilerliyoruz. Gayet iyi. Sıralamada on dördüncü sıraya kadar yükseldik ve turnuvaya çok geriden başlamıştık. Bu çok ilginç bir olay oldu cidden ama tabii ki bu adam büyük ihtimal turnuvaya götürecek birinci olarak ama sıkıntı yok. Biz yine anlatmaya devam edelim. Daha on üç dakika var. Daha yolumuz uzun gibi. Bakalım. Bir maç daha oynayabiliriz. Sonrasında belki kapatabilirim. Tam emin değilim. Hesaplamadım hani tam ne yapacağımla ilgili. Çünkü bence dört maçta gayet idealdi, e, sizin gelişiminiz açısından ama dur bakalım. Bir tane daha oynayalım. Sonrasında bakarız. Ekip bekliyoruz yine. Evet. Zıfi Gamia. Gamla diye bir ekip geldi. Buna karşı oynayalım tatlı bir şekilde taşlarımızı geliştirerek. Heyecan yaptırmayalım şu rakibe. Düşünüyor. Bekleyecek son saniyeye kadar.
dört. Bu hareket şey hareketi yani hani bence birazcık etik dışı. At F üç, D beş. G üç, F G dört, F G iki. Peki at D yedi gelişelim bir tane. Rok attı. Fil F üç alalım. C altı yapalım. Ben bir oynamak istiyorum. Bakalım ne kadar bilgili kardeşimiz. Bekleye bekleye yemek için. C beş yapalım bir tane hızlıca. Yerse alırız bir de devamında. Tamam. E üçe bir file üç vuracağım. Sonra vezir B altı geleceğim. E üçü B iki isteyeceğim aynı anda. Vezir D iki gelirse bir at E beş gelip at C dört gelmeye çalışabilirim. Aynen öyle. Verdiği veziri, verdiği piyonu. At A üç tek hamle bence bu pozisyonda. Bulması lazım bunu. Ya da B üç, aynı ikisinden birisi gayet iyiydi. Ok atalım bir tane. Benim fikrim biraz daha basit. Kale C sekiz, kale C yedi, kale C sekiz deyip C altına gelerek C altındaki kaleleri buraya çift, e, dublelersem devamında e, bu piyona baskı yapabilirim. Vezir değişmek istiyorsun ama ben değişmek istemiyorum. Vezir C yedi çektim bir tane. Sonrasında herhalde taşlarımızı koyacağımız kaleler belli. Kale C sekiz, A T üç, A altı yaparım. At beşi keserim bir tur. C dört gelirse D C dört, kaleci bir geldi. B beş yapalım bir tane de. Bekleyelim C dört sürmesini heyecanla. Çünkü onu artık vezir A beşi gördüm. E bu A E beş de boşta, bir dakika olmuyor. üç geldi. Bir at C altı verdiğim veziri. Sonra vezir A beş gelelim bir tane, verdiğim atı. Vezir B iki, bir at E beş. Ver üçü. Kalede bir geldi. Bir kale sekiz gelelim hızlıca. Bunun devamında bir bekliyorum mesela F dört sürünce bir at iki altı çekelim. Ve sanırım konum gayet iyi oldu bana. Çünkü dikkat ederseniz rakibin tüm piyonları zayıf. Ama benim taşlarım çok aşırı aktif. Bu yüzden bir kale C yedi oynayayım. Devamında kale C sekiz geleyim. C üçe baskımı arttırayım. Sonrasına bakarız. Böyle böyle böyle. Bir de buradan ver diyelim Allah C üçü. dört gelince bir çeksek vezir B altı. Sonrasında at yedi at C altı, at yedi at F beş gayet mantıklı gibi duruyor baskı için. Ya da belki bir E beş direkt. Aynen bu çok iyi bak. E beşi sürsek bu pozisyonda. İkinci yesek atla. Mis. Mis yani. Piyonların rakibi çok zayıf konumu. Beyaz kariyer paramparça. Ya burada rakip karşısından fazla terk edebilirim o derece öyle bir pozisyonu. Şey yok. Sıfır şansa yakın bir şey oldu yani. Fil G iki geldi. At C dört gideyim bir tane. Ver vezir diyeyim. Ver diyeyim E üçü. Birazcık baskılarımızı rakip üzerinde arttırmaya devam edelim. Sonrasında bir kaleleri artık C'de işini tamamladı ve E'ye şey yapalım. Transfer edelim. Koruduğu anda bir daha kaleyle basalım. Bir daha bir daha bir daha basalım. Fil D beş geldi. Kale E üç değil at E üç görebilirim burada. At E üç bir tane yedim. Verdiğim bu file.
Ve veriyorum şöyle ufaktan fili. Çift taraflı. Bakalım ne yapacak burada. Heyecanı bekliyoruz hamlesini arkadaşlar rakibimizin. Herhalde en mantıklı burada kale bir gibi duruyor. File üç geldi. Tak. Tak. Ufak bir vezir fedası. Buna kale C iki ardından. Aa, on altı iki var. Kale B bir o zaman yiyeyim. Daha mantıklı sanki. Evet. Boştaki atları severiz. Ve burada eğer D beş yaparsa bir at D beş yeriz. Bu konumdaki en mantıklı yöntem kalelerin arasındaki bağlantıyı sağlayıp maçı yenmek ama bu atım E üçte kale tarafından kontrol edildiği için sanki kalemi alıp C iki taşımam daha mantıklı gibi duruyor. Öyle söyleyeyim. Gelişim açısından. Evet. A üç geldi. Ufaktan kale C bir oynuyorum. Ver diyorum kale C iki. Ardından vezire baskı yapacağım. Bakalım file iki geldi. Kale C iki oynuyorum. Vezir F üçe alt iki dört terk. Yerse H'da kale iki alacağım. Şahı kaçarsa H üçe mat edeceğim. Buraya kaçarsa şah çekip veziri alacağım. Çekelim şah. Vezir F bire kale F bir kıracağım için terk geldi. Güzeldi. Keyifli bir Anlatarak Oynuyoruz serisi oldu arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyor. Sizleri bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.